Evet arkadaşlar merhabalar. on ikinci sınıfta Milli Eğitim e, arkadaşlar birinci yazılılar için örnek sorular yayınladı. Bunların çözümünü beraber yapacağız. Birinci sorudan başlayalım. Arkadaşlar birinci soru üstel fonksiyonu açıklar diyor. Bildiğimiz aslında üslü sayı arkadaşlar. beş üzeri m bir bölü üçmüş. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda şunu kafamdan çıkarmayacağım. Her zaman verilen ifadeyle sorulan arasında bir bağıntı vardır. Şimdi ona ulaşmaya çalışacağız. Sorulanı arkadaşlar düzenliyorum. Yani beş üzeri iki eksi m'yi arkadaşlar ben açarsam üslü sayılardan bu beşin karesi çarpı beş üzeri eksi m'dir. Şimdi bunu da yazalım arkadaşlar. Daha açık yazalım. beşin karesi nedir? yirmi beş. beş üzeri eksi m. Bakın kuvvette eksili sayı var. Kuvvetteki eksi arkadaşlar bunun bir bölü bir sayı olduğunu gösterirdi. bir bölü beş üzeri m diyebilirim ben buna. E şimdi arkadaşlar ne oldu? İstediğime geldik. E beş üzeri m'nin ben bir bölü üç olduğunu biliyorum. Yani yirmi beş çarpı bir bölü bir bölü üç olacak. Ki arkadaşlar bu da nedir? yirmi beş çarpı üçtür. Dolayısıyla cevabım yetmiş beş olur arkadaşlar. İkinci sorumuz uygun şartlarda tanımlı f fonksiyonu fx logaritma üç tabanında x artı iki biçimde veriliyor. Tersinin kuralını bulunuz. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Bu e, ters fonksiyon konusu karıştıran konulardan arkadaşlar. Bunda şöyle yapıyoruz. Önce arkadaşlar e, normal fonksiyonumuzu yazıyoruz. Fx neye eşittir arkadaşlar? Fx y'ye eşittir. Bildiğimiz fonksiyon konusunda. Şimdi buna göre yazalım. Y eşittir logaritma üç tabanında x artı iki. Arkadaşlar ben bu logaritma fonksiyonundan üstel fonksiyona geçiş yapayım. Nasıl yapıyordum? Tabanlar aynı kalacak. Yani üç tabanında arkadaşlar x artı iki ile burasıyla buranın yerini değiştirecektim. X artı iki ile y'yi değiştiriyorum. Yani üç üzeri y x artı iki eşit oldu. Dolayısıyla ben buradan bir de x'i yalnız bırakayım. Daha şık olsun. X eşittir arkadaşlar üç üzeri y eksi ikidir. Arkadaşlar buradan sonra ters fonksiyona geçiş yapacağım. Nasıl geçiş yapacağım? X ve y'yi yer değiştireceğim. Yani tanım kümesi ile değer kümesini arkadaşlar yer değiştiriyorum. Dolayısıyla nedir? Y eşittir üç üzeri x eksi iki çıkar ki bu benim aslında ters fonksiyonumdur. F üzeri eksi bir x arkadaşlar üç üzeri x eksi iki çıkıyormuş. Üçüncü soruya geldik.
Logaritma dört tabanında beş artı logaritma üç tabanında yirmi yedi. Şimdi arkadaşlar bunu adım adım yapacağız. Şu şekilde önce logaritma üç tabanında yirmi yedi kaç, buna bakalım. Şimdi logaritmanın özelliğinden arkadaşlar logaritma üç tabanında üç üzeri üç olur. Bu da nedir arkadaşlar? üçü başa atabiliriz. üç çarpı logaritma üç tabanında üçtür. üç tabanında üçte birdir arkadaşlar. Dolayısıyla cevap üç. Direkt ben bu yani e, logaritmada üçün taba, taban üç. E, kuvvet de arkadaşlar üçün üçüncü kuvveti, direkt ben buraya üç de diyebilirim aslında. Çok da gevelemeye gerek yok. E, ne olur arkadaşlar? beş artı üç sekiz. Dolayısıyla logaritma dört tabanında sekiz oldu fonksiyonum artık. Arkadaşlar dört ve sekiz. Ben bunları iki cinsinden yazabilirdim. Logaritma ikinin karesi ikinin kübü. Arkadaşlar ben burada logaritma özelliğinde ne yapıyordum? Kuvvetleri birbirine bölüyordum. üç bölü iki çarpı logaritma iki tabanı da ikidir bu. Dolayısıyla cevabım üç bölü iki çıkar arkadaşlar. Bu da güzel bir soru. Evet, dizilerle alakalı bir soru. Dizinin kaçıncı teriminin kırk dokuz bölü on yedi olduğunu bulalım. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Bu dizimin genel kuralını kırk dokuz bölü on yediye eşitleyeceğim arkadaşlar. Bu kadar basit aslında. üç üzeri n artı bir bölü n artı bir kırk dokuz bölü on yediye eşit oldu. Dolayısıyla arkadaşlar buradan direkt n'in aslında on altı olduğunu kafadan da bulabilirim ben. Tamam mı? Ama göremiyorsak içler dışlar çarpımı yaparız arkadaşlar. Buradan içler dışlar çarpımı yapalım. on yedi ile üçü çarpalım. otuz, elli bir n artı on yedi kırk dokuz n artı arkadaşlar ne çıkar? kırk dokuz. Dolayısıyla kırk dokuz n'i bu tarafa attık iki n. on yediyi bu tarafa attık arkadaşlar. otuz iki n yine buradan on altı çıkıyor. Bu da güzel bir soru. Kolay bir soru. Yine dizilerde ilk terimi beş, ortak farkı dört olan aritmetik dizinin on beşinci terimi. Arkadaşlar bunun birinci terimi A bir beş. Ortak farkı dört. E, aritmetik dizi ise arkadaşlar mesela A iki bunun dokuz olacak. dört fazlası A üç arkadaşlar dört fazlası on üç olacak. Gidecek. Bana neyi sormuş? A on beşi sormuş. Gençler A on beşi sormuş. Şimdi arkadaşlar ilk terim beş. E şimdi ilk terimi yazdım zaten. Geriye kaç terim kaldı arkadaşlar? on dört terim kaldı. E on dört terimde ne olarak artacak? Ortak fark dört olarak artacak. Dolayısıyla ben genel terim bu şekilde yazabilirim, formalize edebilirim. on dört çarpı dört arkadaşlar ne yapıyor? kırk, elli altı, beş daha altmış bir. Demek ki on beşinci terim altmış biri verecek. Şu şekilde de formalize edelim olayı. A N arkadaşlar A bir çarpı n eksi bir çarpı D diyebilirim. D burada ortak fark, n kaçıncı terim istiyorsa o terim oluyor arkadaşlar.
Evet. Yine aynı ters fonksiyon. Ters fonksiyona dikkat edeceğiz arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk? Y eşittir logaritma üç tabanında x artı iki artı eksi beş. Buradan hemen güzel, daha güzel yazalım. Y artı beş logaritma üç tabanında x artı iki. Üstele geçelim. üç tabanında x artı iki y artı beş olsun arkadaşlar. Y artı beş olsun. Buradan x'i pardon y'yi x'i yalnız bırakmaya çalışalım. Bir de bir, bir dakika bir yerde hata yaptık. Hemen bir daha yapıyorum. Üstele geçelim buradan üç tabanında y artı beş x artı iki eşit oldu arkadaşlar. X'i yalnız bırakıyorum. üç tabanında y artı beş üç üstü y artı beş pardon eksi iki x. Buradan x ve y'yi arkadaşlar yer değiştireceğim. Ters fonksiyona geçeyim. Y eşittir üç üzeri x artı beş eksi iki olur ki benim ters fonksiyonum çıkar arkadaşlar. İfadesinin değerini bulunuz. Arkadaşlar bakın bu geçen senenin Y K S sınavında da çıktı galiba. Galiba A Y T'de doğru. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapıyoruz. Burada logaritmada bir kuralımız vardı. Buradaki üstteki sayıyla alttaki sayı aynıysa arkadaşlar çarpma işleminde birbirini götürebilirdi. Yani buradan direkt üçleri götürün, dörtleri götürün, yedileri götürün. Ne kaldı? Logaritma iki tabanında sekiz kaldı ki bu nedir arkadaşlar? sekiz ikinin kübüdür. Oysa cevabım üç çıkar. Uzun uzun da yazsak logaritma iki tabanında ikinin kübü. Bu da üç çıkar arkadaşlar. Denklemin çözüm kümesini bulunuz. Bu güzel bir soru arkadaşlar. Şu şekilde bulacağız. Şimdi sonuç iki. Dolayısıyla arkadaşlar ben ne biliyordum? Logaritma A tabanında A'nın karesinin sonucu iki. Yani buradaki sayı bir eksi üç x, bir eksi üç x arkadaşlar dikkatle bakın. bir eksi üç x iki x'in karesi olmak zorunda. Bunun cevabı iki çıkması için. Dolayısıyla düzenliyorum. bir eksi üç x iki x'in karesi nedir arkadaşlar? dört x kare. Ben bu denklemi nasıl çözeceğim? İkinci derece denklemlerden çözeceğim gençler. Yani yaparsam dört x kare üç x'i yanına at artı üç x biri yanına atsak eksi bir sıfır. Buradan arkadaşlar ne yapıyordum? dört x'e x ayırsam eksi bire artı bir ayırsam bakın çapraz toplamları dört x eksi x üç x'i verdi. Yazarken düz yazıyorum. Dolayısıyla dört x eksi bir çarpı x artı birin arkadaşlar sıfır olması lazım. Dolayısıyla buradan çözüm kümemiz x bir bir bölü dört gelir. X iki eksi bir gelir. Ç K'da eksi bir bir bölü dört noktalarıdır arkadaşlar. Soruymuş.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Soru şu: yarılanma ömrü M yıl olan X gramlık bir radyoaktif madde bozulduğunda T yıl sonra Y eşittir bir formül vermiş. X çarpı bir bölü iki T bölü M gram kalmaktadır. Buna göre yarılanma ömrü dört yıl olan, bunu da yerine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Yarılanma M idi. E ne olacak? Arkadaşlar bir bölü iki T neymiş arkadaşlar? on iki yıl. on iki bölü dört çarpı X gramlık. E, X'e gram arkadaşlar doksan altı. doksan altıyı da yerine koyalım. Ne kadar kalıyormuş? Y. E, burada ne yapar arkadaşlar? doksan altı çarpı hemen işte bir bölü iki. Burası zaten üç çıkar. bir bölü ikinin kübü. Yani doksan altı çarpı bir bölü sekiz. doksan altıyı sekize böleceğiz gençler direkt. Buradan ne çıkar? bir, sekiz, on altı, on iki. Demek ki Y on iki çıktı. Kaç gram kalmış? on iki gram kalmış. Evet. Dizilerin eşitliği kavramı. Dizilerin eşitliği kavramında arkadaşlar bütün terimler terime eşittir. Şimdi düzenleyelim, ne demek istiyorum? Burada arkadaşlar üç eksi m bölü n artı bir var. Ne yaparım? üç ile n artı biri çarpsam, ya payda eşitlemeden de yapabilirsiniz. Burası ne olur? üç n artı üç eksi m bölü n artı bir olur bu dizi. Diğer dizimde arkadaşlar K N artı beş bölü n artı bir. Bakın paydalar eşit. Paydalar eşit arkadaşlar, paydaları görmeyebilirim. Diğer tarafların eşitlerine odaklanayım. Şimdi burada arkadaşlar üç n var. Burada da K M var. Dolayısıyla ben buradan K'yı direkt üç alabilirim. Dizilerin eşitliği konusu. üç eksi m de arkadaşlar beşe eşitlersem ben m'in de buradan ne olduğunu görürüm? Eksi iki olduğunu görürüm arkadaşlar. Dolayısıyla üç çarpı eksi iki cevap eksi altı olur. Geometrik dizi. İlk terimi bir bölü iki, ortak çarpanı iki. Bakın arkadaşlar bu da aynı mantık. Hemen yapalım. A bir. A bir ilk terim neymiş arkadaşlar? bir bölü iki. İkinci terim A iki. E bunun çarpanım ikiymiş arkadaşlar. iki ile çarpılma hali olacak. Dolayısıyla bir bölü iki ile iki ile çarpsam bir. A üç için gençler pardon iki, A dört iki ile çarp dört, A beş arkadaşlar sekiz. Dolayısıyla ben bunu yine formülize edersem arkadaşlar A bir çarpı A bir çarpı bir bölü iki çarpı arkadaşlar ne bileyim e, n eksi bir çarpı n eksi bir çarpı arkadaşlar ortak fark diyebilir miyim? Ortak çarpana D diyeyim ya da R diyeyim, fark etmez. Mesela bir bölü iki bir bölü iki beş dördün arkadaşlar ikinci kuvveti yani on altı, yine bakın sekizi verdi. Buradan da yaparız. Mantıken de çıkarabilirsiniz yani çok zor değil.
Evet, geçtik. Başka sorularımız var mı? Evet. Fonksiyon grafiğini veriyoruz. Fonksiyon grafiğinde arkadaşlar klasik fonksiyon grafiği yapabilirsiniz. Yani bir fonksiyon grafiği çizip noktalarda yerine koyabilirsiniz. Mesela arkadaşlar x'e sıfır versem y buradan kaç çıkar? bir çıkar. Mesela bu sıfıra bir noktasından geçer. Hemen sıfıra bir noktası diyelim. Şurası olsun. Ee, efendime söyleyeyim. Ondan sonra x'e bir desem arkadaşlar y buradan bir bölü dört olur. bire bir bölü dört. X bir olsun mesela. Burası bir bölü dört olsun gençler. Hatta şurası bir bölü dört olsun. Şurası bir olsun. Şuradan geçecek arkadaşlar. Şöyle bir şey. Mesela iki desem y bir bölü on altı olacak. Bunu test sınavlarında daha kolay bir şekilde çizersiniz arkadaşlar. bir bölü altı daha küçük. Bakın dört kat daha küçük. bir bölü on altı. E, mesela iki. Demek ki arkadaşlar fonksiyon bu şekilde azalacak. Azalacak. Nereye kadar? Bakın fark ettiyseniz arkadaşlar bir bölü dördün hiçbir kuvveti sıfır olmayacak. Yani fonksiyon tahmini şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Sıfıra kadar gelecek ama sıfıra değmeyecek. Tam çizemedim. Siz yine yaparsınız. Uygun şartlarda tanımlı f fonksiyonu bu şekilde veriliyor. Buna göre f fonksiyonunun tersinin kuralını bulunuz. Yine aynı mantık. Y eşittir üç üzeri iki x artı dört. Buradan hemen logaritmaya geçelim üstelden bu kez. Taban aynı kalacak. Logaritma üç tabanında arkadaşlar y iki x artı dörde eşit olsun. Buradan x'i yalnız bırakalım. Ee, logaritma üç tabanında y eksi dört bölü iki dersem arkadaşlar x'imi yalnız bırakmış olurum. E şimdi terse geçelim. Ne yapıyordum? X'e y'yi yer değiştir. X'in yerine y yaz. Y'nin yerine x yaz. Dolayısıyla logaritma üç tabanında x eksi dört bölü iki y'ye eşit olur ki bu benim ters fonksiyonum olur arkadaşlar. Logaritma üç tabanında dört a olduğuna göre otuz altı tabanında on ikinin a türünden eşitini bulalım. Şimdi arkadaşlar burada şöyle yapalım. Bir bakalım. Güzel bir soru. Logaritma otuz altı tabanında x sormuş arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi burada arkadaşlar tabana bakıyorum üç. Tabana bakıyorum otuz altı. Tabanlar farklı. O zaman ben bir taban değiştirme yapacağım burada. Güzel bir soru. Taban değiştirme. Yani ben logaritma otuz altı tabanında on ikiyi şöyle yazsam olur mu arkadaşlar? Logaritmanın yine güzel özelliklerinden.
otuz altı tabanı da on ikiyi logaritma üç tabanı on iki bölü logaritma üç tabanında otuz altı olarak yazabiliyorum arkadaşlar. Niye tabanlar aynı olsun? E şimdi arkadaşlar logaritma üç tabanında on iki. Buradan logaritmanın yeni özelliklerinin üç tabanında üç çarpı dört. Burada arkadaşlar logaritma üç tabanında ne olacak? üçün karesi çarpı dört olarak yazsam. Gençler şöyle logaritmada çarpmayı ne yapıyordum? Toplam olarak yazabiliyordum. Yani logaritma üç tabanı üç artı logaritma üç tabanı da dört bölü logaritma üç tabanı da üç arkadaşlar. Kare var. Kareyi de başa atayım. iki. Logaritma üç tabanında üç olsun. Artı logaritma üç tabanında dört. Gençler üç tabanında üç neydi zaten? Burası bir. Dolayısıyla burası da bir. Yani e zaten bunu vermiş A. Bakın bir artı A bölü burası ne oldu? iki. iki artı A. Cevabım arkadaşlar bulmuş oldum. bir artı A bölü iki artı A. Cinsinden yazmış oldum. Güzel. Eşitliğini sağlayan x değerlerinin çarpımı bulunuz. Şimdi gençler x logaritma iki x e, neymiş? altmış dört x. Şimdi logaritmanın arkadaşlar yine özelliğinden bunun sonucu nedir? Gençler bunun sonucu nedir? Ee, ne yapabilirim burada? X logaritma x'leri değiştirirsem şey yapabilir miyim? Bakalım biraz daha bir düşünelim. Evet arkadaşlar bir tane tekrar bakalım soruya. Şimdi kalemi çizdik. Eşitliğini sağlayan x değerlerinin çarpımını bulunuz. Arkadaşlar ben burada x tabanı var, iki üzeri x var, altmış dört var. Şimdi arkadaşlar taban iki. Ben demek ki ikili bir değişken değiştirme yapacağım. Yani x'in yerine arkadaşlar daha kolay olsun diye işlemim göreyim diye iki üzeri y dersem dersek diyelim. Sanki sonra çıkacak gibi x'in yerine iki üzeri y dedim. iki üzeri y düzenliyorum. Logaritma arkadaşlar iki tabanında iki üzeri y. Niye dediğimi anladınız herhalde burada. altmış dört çarpı iki üzeri y olur gençler. Bunu da düzenlersek e, logaritma iki tabanında iki üzeri y. Bunun sonucu y'dir. Farklı bir kalemle gösterelim isterseniz. Bunun sonucu arkadaşlar y'dir. Dolayısıyla ne olur? iki üzeri y'nin üstü y. altmış dört neydi arkadaşlar? iki üzeri altı çarpı iki üzeri y. Buradan bakın tabanlar eşit oldu artık. Çözmemiz biraz daha basit. Y kare eşittir iki üzeri artı altı artı y. Dolayısıyla arkadaşlar buradan tabanlar eşit olduğu için y kare altı artı y'ye eşittir. Denklemler yine y kare eksi y eksi altı sıfır eşit arkadaşlar buradan. Buradan açarsam y'ye eksi üç eksi iki dersem, pardon eksi üç artı iki dersem olay bitiyor mu? Evet. Buradan düzenleyelim tekrar. Y eksi üç çarpı y artı iki arkadaşlar sıfır eşit olacak. Dolayısıyla buradan y bir üç gelir. Y bir de kaç gelir? Eksi iki gelir. Dolayısıyla x dediğim neydi arkadaşlar? iki üzeri y idi. iki üzeri üç dersem buradan sekiz. Diğer x'im e, eksi iki dersem arkadaşlar iki üzeri eksi ikiden bir bölü dört gelir. Çarpımları da arkadaşlar sekiz çarpı bir bölü dört çarpımları da iki gelir. Güzel bir soru. Sadece arkadaşlar şu iki üzeri y'yi görmek gerekiyor. Yani tabanım iki olduğu için kolay olsun diye yaptım arkadaşlar. A n üç üzeri n üç üzeri n artı bir bölü n artı bir beşinci terimi bulunuz. Arkadaşlar bu biraz kolay. Diğerlerine göre, yani o sorudan sonra. Niye kolay? Şuradan anlayacağız. Sadece yerine beş koyacağız gençler. üç çarpı beş artı bir bölü beş artı bir. Dolayısıyla on beş, on altı, on altı bölü arkadaşlar ne olacak? altı olacak. E zaten bize genel terimi verdiği için işlemimin kolay oldu. Bakalım. Yine ters bir fonksiyon var arkadaşlar. Buradan hatta kalemi güzel seçelim. Şu olsun. Şimdi uygun şartlarda tanımlı f fonksiyonu biçimde biliyor. Bize ters. Arkadaşlar ters fonksiyon soruyorsa direkt ne yapıyoruz? Değer kümesinde yerine koyuna, yerine koyabiliriz. Değer kümesi. Değer kümesi nereydi arkadaşlar? Şurasıydı. Yerine koyalım. Yani logaritma kolay yoldan çözelim. X artı ikiyi arkadaşlar üç yapalım. Normalde düz fonksiyonda biliyorsunuz tanım kümesinin yerine koyduk. Burada değer kümesine koyuyorum. E buranın üç yapması için arkadaşlar x artı ikinin yirmi yedi yapması lazım. X'in yerine yani yirmi beş vermem lazım. E, dolayısıyla arkadaşlar ne oldu? Aslında x'i buldum. Demek ki sonucum neymiş? Arkadaşlar f eksi bir üç yirmi beşe eşitmiş arkadaşlar. Tamam. İkinci soru ifadesinin değerini bulunuz. Şimdi arkadaşlar ln fonksiyonu. Ln fonksiyonu logaritma e fonksiyonuydu aslında. Düzenlersem logaritma e, bakın daha rahat görürüz. Bu nedir arkadaşlar? E üzeri eksi ikidir. Eksi loga, ln e yine logaritma e tabanında karıştı e artı bu nedir arkadaşlar? Logaritma on tabanında on üzeri üçtür. Eksi logaritma on tabanında yine on üzeri eksi ikidir. Bakalım sonuçlar yazalım. Bu zaten eksi iki yapar. Buradan arkadaşlar bir gelir.
Buradan üç gelir. Buradan arkadaşlar ne gelir? Eksi iki. Başında da eksi olduğu için artı iki. Dolayısıyla eksi iki artı iki götürdü. Eksi bir, üç. Cevabım iki geldi. Evet. A ve B türünden eşitliğinde bulunuz. Tabanlara bakıyorum önce gençler. iki ve üç. Burada ne var? otuz ve altmış. Dolayısıyla ben burayı bir düzenlemem lazım. altmış arkadaşlar otuz çarpı iki olarak yazsam bir şeyler çıkıyor mu? Çıkıyor sanki. Oradan da tersini alacağım. Çıkacak. Logaritma otuz tabanında altmış arkadaşlar. Şu şekilde ayırıyorum. Logaritma otuz tabanında otuz artı logaritma otuz tabanında iki. Gençler e bu neydi zaten? bir artı logaritma otuz tabanında iki değil miydi? Şurasının bir olduğunu biliyorum. Şimdi arkadaşlar burada bakalım. Tabanım çok büyük. Ters çevireyim. Ben bunu bir artı bir bölü logaritma iki tabanında otuz yapayım arkadaşlar. Niye? Çünkü bunu da çarpma toplam olarak yazacağım. Dolayısıyla işlemim kolaylaşacak. Dolayısıyla nedir arkadaşlar? bir artı bir bölü logaritma iki tabanında otuz iki artı logaritma iki tabanında on beş olarak yazsam bana kızmazsınız herhalde. Buradan arkadaşlar şunun bir olduğunu biliyorum. bir artı bir bölü bir artı logaritma iki tabanında ne yaptı? on beş. Şimdi gençler mesela iki tabanında on beşi bulalım. Bulalım buradan. Bakalım A ile B'yi çarpalım ne çıkıyor? Logaritma iki tabanında üç çarpı logaritma üç tabanında beş. E ne yapıyordum logaritmayı da? Üstteki sayıyla alttakini götürebiliyordum. Bakın iki tabanında beş aslında neymiş? A çarpı B'ymiş. A. Buradan bir artı bir bölü bir artı A çarpı B sonucu verir. İsterseniz bunu da düzenleyebilirsiniz. Evet. Bu soruyu çözdük zaten. Güzel bir soruydu. Bu soruyu da çözdük. Dizisinin kaç terim pozitif? Arkadaşlar burada da şunu yapıyoruz. dokuz eksi n kare bölü n artı iki pozitif olacak gençler. Pardon, sıfıra eşit olmayacak daha doğrusu. Pozitif olacak. Buradan eşitsizlik çözümü artık. Artık eşitsizlik çözümü. Ne yapacağız? dokuz eksi n kare neydi arkadaşlar? O üç eksi n çarpı üç artı n'di. Bölü n artı iki. Bunlar arkadaşlar sıfırdan büyük olması gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle yapabilirim. Burada n'in köklerini bulayım. Buradan n'in eksi iki olamayacağını biliyorum değil mi? Çünkü paydayı sıfır yapar. Böyle bir şey mümkün değil. Dolayısıyla arkadaşlar buradan ne yapalım? N tablosunu çizersem eksi üç artı üç bunlar arkadaşlar sıfır yapar zaten. Dolayısıyla işime yaramaz. Eksi artı eksiyle başlarım. Artı eksi. Dolayısıyla bu aralıkta olması lazım. N tablomuzun yukarının pozitif çıkması için. Arkadaşlar yukarının pozitif çıkması için.
Ee, aşağısı da n eksi olamıyordu. Dolayısıyla cevabım eksi üç üç aralığı olacak arkadaşlar. Bu aralıktan neyi çıkaracağız? Eksi ikiyi çıkarmış olacağız. Cevabım böyle gelir zaten. Yani n de pozitif olacağı için arkadaşlar. N de pozitif olacağı için pardon. Cevap e, ne olur? bir, iki olur herhalde. Değil mi? Evet. Mesela arkadaşlar deneyelim. N'e üç veremem. üç versem burası ne olur? sıfır olur. Değil mi? iki verebilirim n'e? Olur. bir verebilirim. Olur. Zaten sıfır verebilir miyim n'e? sıfır, dokuz bölü iki. Yani sıfır verebilir miyim? Verebilirim. A sıfır. E zaten pozitif olacağı için doğru veremem. O yüzden bir iki benim için yeterli zaten. Bu soruyu da arkadaşlar ne ol bitirmiş olduk. Bayağı bir soru çözdük. İnşallah sınavınızda iyi alırsınız. yüz alırsınız. Geçersiniz. Kolay gelsin arkadaşlar. Burada saat de bayağı bir geç oldu. O yüzden modum düşmüş olabilir. Hayırlı akşamlar diliyorum.